Herkese selam. Bugün B üç yüz altmış anakartlarla B üç yüz altmış beş anakartlar arasındaki farklılıklara değineceğiz. Hem de bu konuda sorular da geliyordu. Aralarında ne gibi farklar olduğu bilinmek isteniyordu kullanıcı tarafından. Böylece bu kafa karışıklıklarının da önüne geçmiş oluruz. Öncelikle şunu söyleyelim. B üç yüz altmış beş anakartların overclock'a yatkın olduğu ve B üç yüz altmış beş anakartlarla işlemciye overclock yapılabildiği konusunda bir algı oluşmuş bazı arkadaşlarda. Bu çok yanlış bir düşünce ya da bu bilgiyi nereden duydular bilmiyorum. Çok yanlış bir bilgi. B üç yüz altmış beş anakartların resmi olarak bir overclock desteği yok. Yani K serisi çarpan kilidi açık bir işlemci alıp B üç yüz altmış beş anakartla overclock falan yapamazsınız. Onu en başında belirtmiş olalım. İkinci bir yanlış bilgi, B üç yüz altmış beş anakarta takılan işlemcinin B üç yüz altmış anakarta takılan işlemciden daha iyi performans vereceği yönünde. Bu da maalesef çok yanlış bir bilgi. İki anakarta takılan işlemci de aynı performansı verirler. H üç yüz on anakarta taktığınız overclock olmayan işlemci de Z üç yüz doksan anakarta taktığınız overclock olmayan işlemci de birebir aynı performansı verecekler. Yani işin içine overclock girmediği zaman işlemcilerin performansı anakarttan anakarta değişmez. Bunu da belirttikten sonra gelelim B üç yüz altmış ile B üç yüz altmış beş anakartın birbirlerinden ne farkı olduğuna. B üç yüz altmış beş anakartlar Intel'in yirmi iki nanometre üretim süreci kullanılarak üretildiler ve bu yüzden resmi olarak Kaby Lake ailesine ait olmuş oluyorlar. Hatta B üç yüz altmış beş anakart için H iki yüz yetmiş anakartın çok benzeri ama üç yüz serisi Yonga setine ait olanı diyebilmekteyiz. Tabi Intel tarafından resmi olarak böyle bir doğrulama yok ama anakartların yapılarına bakıldığında göstergeler bu yönde. İki anakart arasındaki en büyük farklardan biri B üç yüz altmış anakartta on iki P C I Express hattı olmasına karşın B üç yüz altmış beş anakartta yirmi P C I Express hattı bulunmakta. Peki bu ne anlama geliyor? P C I veri yolundaki bu artış teoride üst düzey ekran kartının B üç yüz altmış beşte daha geliştirilebilir gibi gözüktüğü anlamına gelebilir. Teorideki anlamı bu. Ama tabii ki normal kullanıcı kullandığı ekran kartında hiçbir fark göremeyecek. Bunun dışında hala da Windows yediyi kullanmakta ısrar eden bazı kullanıcılar var. B üç yüz altmış beş, B üç yüz altmışın geliştirilmiş bir versiyonu olarak düşünülmekte. Ama dediğimiz gibi temel olarak yirmi iki nanometre üretim süreci olması ve aslında Kaby Lake ailesinden gelmesi sebebiyle eskiye verdiği destek biraz daha fazla diyebiliriz.
Yani Windows yedi kullanmakta ısrar edenler için biraz daha ideal gibi gözüken yeni anakartlardan biri ama üç yüz serisiyle de Windows yedi kullanan çok kişi olduğunu söyleyelim. Yani sırf Windows yedi kullanmak için B üç yüz altmış beş anakart alınmalı gibi bir durum söz konusu değil. Burada da bir yanlış anlaşılma olmasın. Şimdi P C I Express hattındaki farktan sonra iki anakart arasında en önemli noktaya geldik. O da RAID desteği. B üç yüz altmış beş anakartlar P C I Express ve SATA depolama aygıtları için RAID'i destekliyorlar. Ancak B üç yüz altmışlarda RAID desteği yok. İşte bu gerçekten önemli bir nokta. Bu bana göre B üç yüz altmış beş ile B üç yüz altmış arasındaki en büyük fark. Çünkü RAID birçok kullanıcı için oldukça büyük önem taşımakta. Tabi veri yolundaki artışın önem kazandığı bir noktada burası. B üç yüz altmış beş anakartın RAID sıfır bir beş on desteği var. Yani RAID desteği iki anakart arasında bir tercih sebebi olacaksa o tercih doğal olarak B üç yüz altmış beş olmak zorunda. B üç yüz altmış maalesef bu konuda eksik, onu söyleyelim. Bunun yanında B üç yüz altmış beş Yonga setinde ek olarak iki U S B bağlantı noktası daha desteklenmekte. Bu da daha fazla port sayısı demek. Peki B üç yüz altmışın B üç yüz altmış beşe göre artısı yok mu derseniz var tabi. B üç yüz altmışta U S B üç nokta bir Gen iki destekleniyor. B üç yüz altmış beşte bu destek yok. U S B üç nokta bir Gen bir desteği bulunmakta. U S B üç nokta bir Gen iki için üç yüz altmış anakart seçmek durumunda kalıyorsunuz kısacası. Şunu da söyleyelim. B üç yüz altmış beş yirmi iki nanometre üretim teknolojisi kullanılarak üretilen tek Intel üç yüz serisi Yonga seti değil. Aynı teknolojiyi kullanan H üç yüz on C de piyasada bulunmakta. Sadece bu anlamda B üç yüz altmış beş anakart olduğu düşünülmesin. B üç yüz altmış beş Yonga setini temel olarak yirmi iki nanometre üretim süreci ve Kaby Lake Platform Controller Hub altında üretilen B üç yüz altmış Yonga seti olarak da düşünebilirsiniz. Artık hangi anakartı tercih edeceğiniz sizin seçiminize kalmış. Net olarak şunu tekrar söyleyelim. Z serisi anakart haricinde Intel'de K serisi bir işlemciyle overclock yapamazsınız. B üç yüz altmış beşi overclock'a yatkın bir anakart olarak zanneden arkadaşlara buradan bir kez daha önemli uyarısını yapmış olalım. RAID desteği sizin için önemli ise ve daha fazla P C I Express hattına sahip olması sizin için bir anlam ifade ediyorsa B üç yüz altmış beş anakartı tercih edebilirsiniz. Bunun dışında B üç yüz altmışın da U S B üç nokta bir Gen iki artısı olduğunu zaten az önce dile getirdik. Temel farkları bunlar. Aralarında oluşan fiyat farkına ve ihtiyaçlarınıza göre hangisini alacağınıza artık siz karar verirsiniz. B üç yüz altmış beş anakartlar genelde BIOS update ihtiyaçları olmadan dokuzuncu nesil işlemcileri destekliyorlar. B üç yüz altmış anakartların bazılarında BIOS update gerekebiliyor. Yeni sürümlerde BIOS update yapılmış şekilde geliyor tabii ki. Ama raflarda çok uzun süredir bekleyen B üç yüz altmışların çoğu dokuzuncu nesil işlemciler için BIOS update gerektirebiliyorlar. Bu iki anakart arasında sayılabilecek bir fark değil tabii ki. Ama birçok kullanıcı bu BIOS update işinden nefret ettiği için iki anakart arasındaki fark olarak gene durumu aktarmak istedim.
B üç yüz altmış beş ve B üç yüz altmış anakartlar arasındaki farkları detaylıca açıklamaya çalıştık. Bir sonraki videoda görüşene kadar kendinize iyi bakın, hoşça kalın.